Savaşlar ve savaş sonrası dönemler ve savaş öncesi dönemler diye ayrım gözetmeden hayatta kalabilen ve kendini su üstünde tutabilen bir sektör var. O da inşaat sektörü. Dolayısıyla inşaat sektöründe üretim yapıyorsanız ölmez bir işe imza atıyorsunuz. Bugün size Ege bölgesinin çimento sektöründe pazar lideri olan bir kuruluşun CFO'suyla birlikteyiz. Batı Anadolu Şirketler Topluluğu Mali İşler Grup Başkanı Bağış Güngör'le birlikteyiz. Söke Çimento'yu, Batı Çimento'yu ve Söke Limanı'nı konuşacağız. Bu arada yeniden yapılanma atağı içinde şirketler grubu ve yeniden yapılanma sonrasında nasıl bir şirket görünümü ortaya çıkacak? Bunu da konuşmaya çalışacağız. Bağış Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey, merhaba.
Nasıl keyfiniz, iyi misiniz?
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Her şey yolunda.
Gayet iyi, çok naziksiniz.
Peki. Şimdi bize biraz kendinizden bahsederseniz önce sizi tanıyalım.
Öncelikle ben yayınınıza bizleri konuk ettiğiniz için grubumuz adına teşekkür etmek istiyorum. Benim ismim Reşat Bağış Güngör. Kariyerime 2004 yılında dış bank, kurumsal bankacılık MT'si olarak başladım. Daha sonra sırasıyla Fortis, ABN AMRO, Royal Bank of Scotland gibi yabancı bankalarda aynı segmentte yönetici olarak çalıştıktan sonra 2009 ve 2012 yılları arasında İsviçre'de varlık yönetimi üzerinde hem Andorra Bank'ta hem de Credit Bank of Luxembourg'da çalışma fırsatı yakaladım. 2012'de Türkiye'ye döndükten sonra İzmir'de kurulu Sun Holding'de finans ve hazine biriminin başına geçip oradaki süreç yönetimini gerçekleştirdim. 2023 yılının Kasım ayında da Batı Anadolu Şirketler Topluluğu'nda Mali İşler Grup Başkanı, İcra Kurulu üyesi olarak görev almaya başladım.
Evet. Bankacılık kariyeriniz mükemmel, onu söyleyeyim. Yani hani dedim ki bir tek Amerika'daki birkaç banka kalmış.
Teşekkür ederim.
Onların dışında hemen hemen her yerde önemli görevlerde bulunmuşsunuz. Bu, dolayısıyla yetkin, yani bulunduğunuz pozisyonu iyi doldurduğunuzu düşünüyorum. Şimdi bize biraz da Batı Şirketler Grubu'ndan, Batı Anadolu Şirketler Grubu'ndan bahsetmenizi rica ediyorum.
Teşekkür ederim.
Şöyle bir fotoğraf çekmenizi, altında neler var? Yani bir çatı var. O büyük çatının altında neler yer alıyor?
Tabii zevkle. Batı Anadolu Şirketler Topluluğu 2024 yılını 13,5 milyar TL'lik bir konsolide ciro, yaklaşık 27 milyar TL'nin üstünde bir aktif büyüklük, 20 milyar TL'ye yakında bir öz kaynak toplamıyla kapattı. 2025 yılının ilk çeyrek mali verileri açıklanmadığı için en azından birazcık daha şekillenmesi açısından bu rakamları paylaşıyorum. %13'lük bir EBITDA marjinimiz gerçekleşti. Batı Anadolu Şirketler Topluluğu'nun içerisinde 6 adet aktif faaliyet gösteren firmamız var.
Tek tek sayarak ve betimleyerek anlatırsınız.
Tabii hemen zevkle. Batı Çim 1966 yılında kurulmuş Türkiye'nin ilk çimento şirketlerinden bir tanesi. Yıllık yaklaşık 1,8 milyon ton Çimento üretme kapasitesine sahip. Grubun da lokomotif firması. Batı Söke 1956 yılında kurulmuş olmasına rağmen gruba 1993 yılında dahil edilmiş. O da Söke'de faaliyet gösteren yaklaşık 4 milyon ton yıllık çimento üretim kapasitesine sahip önemli bir bağlı ortaklığımız. 1986 yılında da ilk beton tesisimiz kuruluyor. Orada da Batı Beton firması devreye giriyor. Onun da yıllık o da Ege, aslında bütün bu firmalarımızın hepsi Ege bölgesinde faaliyet gösteriyor.
Onun yeri nerede? Hepsi Ege'de. Yani lokasyon olarak, yani İzmir'e mi daha çok yakınsınız?
Bornova tesisimizde Batı için faaliyet gösteriyor.
Evet.
Söke tesisimizde Batı Söke faaliyet gösteriyor. İzmir'in çeşitli farklı yerlerinde de yaklaşık işte 20'ye yakın bir beton santral tesisimiz var.
Beton santraliniz var.
Orada da Batı Beton faaliyet gösteriyor. Batı Beton'da yıllık yaklaşık 4,5 milyon metreküplük bir beton üretme kapasitesi var. Yine grup içerisinde bağlı ortaklık olan, bizim de ilk göz ağrımız olan Aliağa Nemrut Körfezi'nde faaliyet gösteren yıllık yaklaşık 6 milyon ton elleşleme kapasitesine sahip Batı Liman var.
Evet. Güçlü bir liman. Evet.
Evet, güçlü bir liman gruba 2006 yılında dahil oldu. Grubu da sürükleyen önemli faktörlerden bir tanesi ki bu sene Batı Limanı halka arz etmek istiyoruz. Batı Çim ve Batı Söke'den sonra da Batı Liman toplam 6 şirketimizin içerisinde hisseleri borsada kote olmuş, işleme görmeye başlamış firmalar arasında girecek. Amacımız ilerleyen zamanlarda da Batı Beton'u halka arz etmek. Batı Limanı'nın arkasından da daha küçük ölçekli olan gruba 2008 ile 2011 yılları arasında dahil olmuş enerji üretim ve enerji toptan şirketlerimiz var. Enerji Toptan elektrik ticareti yapıyor. Orada çok daha küçük ölçekli bir ciromuz var. Enerji Toptan bu işi gerçekleştirirken enerji üretim tarafında da Isparta'da hidroelektrik santrallerimiz var. Grupta toplam 6 tane şirket başarıdan başarıya koşmak için elinden geleni yapıyor.
Kaç hidroelektrik santraliniz var?
2011'den beri mevcut.
Evet.
Ama tabii biliyorsunuz bu hidroelektrik santrallerinin çalışması için güçlü ve kuvvetli bir yağış gelmekte.
<laughs> Evet, tabii.
O yüzden de orada çok istediğimizi elde edebildik mi? 2015 yılına kadar belki evet ama 2015 yılından sonra maalesef yağmurdaki o kısım bizi çok tatmin etmedi.
Tabii.
Ama grup için önemli bir evet aset.
Aset. Tabii.
O yüzden de orada beklentimiz de aslında kuvvetli ve yoğun. Son olarak da 2021 yılında Batı Anadolu Şirketler Topluluğu yine 1960'lı yıllarda kurulmuş köklü Ankara'da faaliyetini gösteren Çiftay grubunda tarafından satın alınarak ana hissedar konumuna geliyor. O günden bugüne de bizler için yeni bir serüven başlamış olup işte grubu hem ihracat tarafında hem de iç piyasa satışlarında Sektör çeşitliliğini de masaya yatırarak daha farklı noktalara taşımak için elimizden geleni yapıyoruz.
Evet. Peki kaç kişi çalışıyor? Ne kadarlık bir kapasite var? Ne kadarlık bir alanda konumlanmış durumdasınız?
Tabii yaklaşık grupta 1026 kişi çalışıyor.
Totali ne?
Baktığımız zaman Batı Çim'de yaklaşık 1.8 milyon ton yıllık çimento üretim kapasitesi var. Batı Söke'de 4 milyon ton. Batı Liman'da yıllık 6 milyon ton elleşleme kapasitemiz var. Batı Beton'da da yaklaşık 4,5 milyon metreküplük bir beton üretim kısmımız var. Aslında bu rakamlar böyle çok kolay söyleniyor ama çok önemli, çok büyük rakamlar.
Tabii, elbette.
Bu çerçevede de 17 Nisan tarihinde yönetim kurulumuzun almış olduğu karar çerçevesinde stratejik dönüşüm ve yeni yapılanma süreçlerimizi kamuoyuna duyurduk. Bunu da aslında 3 başlık altında topladık. Birincisi, tüm çimento faaliyetlerini tek bir çatı altında birleştiriyoruz. Evet. Batı Söke'de konsolide ediyoruz.
Yani tek bir şirket çatısı olacak. Bir küçük çimento holdingi gibi mi olacak?
Aslında Batı Çim mevcutta bir holding şirketi olarak çalışmaya devam edecek ve bağlı ortaklıkları ve iştirakleri üzerinde strateji geliştirecek. Şirketlerin değerlerini daha yüksek seviyelere taşımak için bu stratejileri uygulayacak. Aslında bunları yönetecek. Batı Söke hem Söke'de hem de Batı Çim'in Bornova tesisinde faaliyet göstermeye başlayacak. Kapasitede herhangi bir azalma söz konusu olmayacak. Batı Çim'in Bornova'da yaklaşık 700 dönüm üzerinde faaliyet gösterdiği bir fabrikası var. Bu fabrika ve üretime konu olan tüm araç ve ekipman Batı Söke'ye kiralanacak.
Evet.
Tabii bu kiralama süreçleri biliyorsunuz. Biz halka açık bir şirket olduğumuz için bunların hepsi SPK mevzuatı çerçevesinde SPK başvurularımız, yönetim kurulu kararlarımız alındı.
Evet.
SPK başvurularımız yapıldı. SPK'dan gelecek olan izin ve onay çerçevesinde de genel kurul toplanacak ve ondan sonra da bu işlerin operasyonel süreçlerini hızlı bir şekilde başlamak istiyoruz. İkinci tabii önemli kararımız da şirketlerin rol ve sorumlulukları değiştiği için yeni bir stratejik kimlik oluşturuyoruz. Bu çerçevede de Batı Çim ve Batı Söke'nin ünvanı artık yenilenecek, değişecek. Batı Çim,
Yani borsadaki kodları da değişecek herhalde.
tabii ki borsalı kodları da bu isimlerle uyumlu hale getiriliyor olacak.
Evet.
Son olarak da gayrimenkul projelerin geliştirilmesi üzerine aksiyon almak istiyoruz.
Ona geleceğim. Ondan önce Söke Liman'da bir kırma ve öğütme tesisi kuracaksınız.
Evet.
Dolayısıyla Batı Çimento'nun ve Söke Çimento'nun kapasitesini ne kadar artıracak bir tesis bu?
Tabii aslında bizim tesisimiz Batı Liman.
Evet.
Batı Liman'da Aliağa'da faaliyet gösteriyor. Batı Liman'ın Aliağa'daki faaliyet gösteren yaklaşık 65 dönümlük arazisi üzerinde Batı Çim yıllık 2 milyon ton Öğütme ve paketleme tesisi kuracak. Daha sonra kademe kademe 3,5 milyon tona kadar çıkarıyor olacağız. Tabii liman stratejik açıdan da çok kıymetli.
Elbette.
Bu yeni oluşumla beraber Batı Söke hem Söke'de hem İzmir Bornova tesisinde hem de limanda Aliağa'da yapacağı üretimle hem ihracat potansiyelini yeni pazarlara ulaşacak, hem ihracatını arttıracak, hem de iç piyasa satışlarını arttırıyor olacak. O yüzden de buradaki bütün bu konu başlıkları kendi içerisinde belirli amaç ve gerekçelere hizmet ederken aslında uzun vadede bizi stratejik anlamda hem sürdürülebilir büyüme hem de sürdürülebilir karlılığı getirebilecek önemli etkenler. Ben bu anlamda çok kıymetli buluyorum. Neden? Çünkü grubun içerisinde çimento ve klinker üretimi, enerji üretimi, liman elleçleme ve beton üretiminin üzerine de yeni bir başlık masaya koyuyoruz şu an.
Tabii.
O da gayrimenkul projelerin geliştirilmesi. Tabii ki asıl işimiz çimento.
Tabii.
2024 yıl sonu itibariyle de toplam cironun içerisindeki çimento faaliyetlerinden elde edilen gelir de yaklaşık %55'in üzerinde. Bu çerçevede de işte 1.8 milyon tonluk bir kapasite, 4 milyon tonluk bir kapasite, üzerinde başlangıçta 2 milyon tonluk bir kapasite. Bizdeki hem ihracat işlemlerinin artması hem de bizim için çok kıymetli olan, yakından da takip ettiğimiz navlun maliyetlerini de azaltılarak evet yeni pazarlara ulaşmamızı sağlayacak.
Tabii. Azaltmayı, tabii.
Bütün bu hamleler aslında çok uzun zamandan beri düşündüğümüz, üzerine çalıştığımız yönetim kurulumuzun ve icra kurulumuzun tüm mavi yaka ve beyaz yaka çalışanlarıyla beraber aslında uygulamak istediği, bizlere iyi yarınları getirecek olan aksiyonlar. Değişen global konjonktürlü ortamda ve iç piyasadaki rekabet durumunda göz önünde bulundurduğumuzda bu hamlelerin hepsini çok değerli ve kıymetli buluyoruz.
Tabii. Batı Liman'daki tesisin gayesi daha çok ihracatı artırabilmek midir? Çünkü yani limanda yapıyorsanız işte gemilerle, dökme yükle bir yerlere göndermeyi
Evet, liman bizim için çok kıymetli ve değerli. Dediğim gibi yıllık orada 6 milyon tonluk bir elleştirme kapasitemiz var. Aynı zamanda grup firmalarına da hizmet veriyoruz.
verecek.
Tabii şimdi orada Batıçim'in yapacağı bu yatırım ilerleyen zamanda yatırım tamamlandıktan sonra Batı Söke'ye kiralanacak. Batı Söke'nin burada çok gücü ve kuvveti artıyor olacak. Bu ihracat bizim için çok...
Bu ne zaman gerçekleşecek? Yani adımları atmaya başladınız galiba.
Tabii şimdi bunu SPK izin ve süreçleri var ama değirmen yatırımı için ÇED başvurularını yaptık.
Evet.
Bugün başlıyoruz desek 18 aydan önce tamamlanmayacak bir yatırım.
Evet.
Ama bu kararı aldık. Tabii burada en önemli kısım da şu, diğer iştirakler de şu anlamda yarayacak. İhracat hacmimiz artacak ki normalde baktığımız zaman geçtiğimiz sene miktarsal olarak satışlarımızın içerisinde %20'lik bir paya sahipti çimento ihracatı.
Evet. Şimdi kaça çıkabilir? Yani uzun vadede.
Bütün bu hikayeler hayata geçtikten sonra %40-43'lük bir seviyeye taşımayı hedefliyoruz.
Aynı zamanda tabii bu 2 milyon tonluk ilk baştaki kapasitenin oluşması ve kullanılması da liman tarafından elleşleme yapılacağı için Batı Limanı'nda aynı zamanda gelirlerine olumlu etki yaratıyor olacak.
Tabii.
Aslında baktığımız zaman grup konsolide tarafta hem gelir yaratacak hem kar yaratmasını bekliyoruz. Hem de bu stratejik hedefler çerçevesinde de bize sürdürülebilir bir büyüme ve farklı alanları masaya koyacak.
Evet. Gayrimenkule geleceğim. Ondan önce yani çimento ile ilgili son bir şey soracağım. Şu anda mesela hangi ülkelere daha çok ihracat yapıyorsunuz? Hani o %20 payın ne kadarını hangi ülkelere yapıyorsunuz? %40'a çıktığı zaman yine aynı pazarlardan büyüyeceksiniz yoksa başka pazarları da hedefliyor musunuz?
Aslında buna şöyle cevap vermek gerekebilir. Türkiye çimento üretiminde de dünyada ilk 5 içerisinde.
Evet.
İlk sırada Çin yer alıyor. Sonra Hindistan, işte Vietnam, Amerika ve Türkiye geliyor. Türkiye'nin
Bizde bir kapasite fazlası var değil mi Türkiye'de?
evet var.
Tabii.
Zaten o kapasite fazlasını da bir şekilde ihracata ya da iç piyasaya yönlendirmeye çalışılıyor.
Eritmeye çalışıyor.
O yüzden rekabet çok yüksek baktığımız zaman.
Evet.
Tabii bölgesel farklılıklar da var bu arada. Yani her bölgede her satış aynı montanda gerçekleşmiyor. Kentsel dönüşüm süreçlerinden tutun da inşaatlaşma süreçlerine baktığımızda.
Doğru.
Bu çerçevede aslında bizim mevcut ihracatımız ağırlıklı olarak Amerika ve Avrupa'ya yapılıyor. Afrika ülkeleri de mevcut ama bu çerçevede bu yapılanma süreçleriyle beraber özellikle Avrupa'daki penetrasyonumuzu arttırmayı hedefliyoruz. Amerika yine büyük bir pazar. Orada da işte okuduklarımız, gördüklerimiz orada bir yeni yapılanma sürecinde başlayacağını açıkçası bize işaret ediyor.
Tabii.
Bu çerçevede de coğrafi yakınlığımızı da kullanarak aslında öncelikli olarak Avrupa'da büyümeyi, hatta yine masamızda ama henüz alınmış bir karar yok. Bu anlamda da ihracatı yaptığımız yerlerde de yurt dışı şirketlerin açılması, temsilcilik ofislerinin açılmasıyla beraber bu satış gücümüzü arttırmakla ilgili planlarımız da masanın üstünde.
Evet. Peki, şimdi gayrimenkulü konuşabiliriz. Yani o yepyeni bir başlangıç olacak, yeni bir aset değil mi?
Evet.
Bir de tabii mevcut yani fabrikaların mülklerini kullanarak, yani yeni bir satın alma yapmadan, herhangi bir şekilde başka bir yerden bir satın almaya başvurmadan kendi imkanlarınızı, kendi fiziki kapasitenizi kullanarak gayrimenkul geliştirme yapacaksınız.
Doğru. Evet, bunu aslında ilk başta Batı Çim'de yapmayı uygun görüyoruz.
Evet.
O yüzden de alınmış yönetim kurulu kararı çerçevesinde de Batı Çim'in aktifinde yer alan bu varlıkların daha şeffaf, daha profesyonelce ve daha doğru bir şekilde yönetilmesi amacıyla SPK'nın da yetkilendirdiği ve onaylamış olduğu bir portföy yönetim şirketine Batı Çim bu arazi ve arsaları devredecek.
Evet.
Devrettikten sonra karşılığında birer katılım sertifikası alacak. Arzu ederse bu katılım sertifikalarını likidite sağlamak amacıyla ya da finansman sağlamak amacıyla kullanabilir.
Aynı zamanda da ilerleyen dönemlerde bu fon değerlemesinden de mutlaka faydalanıyor olacak.
Elbette, tabii.
Bu tabii kurulacak olan gayrimenkul yatırım fonu ya da proje geliştirme yatırım fonu da proje geliştirme süreçlerine de başlayacak. O tabii bugünden hemen yarın olacak bir şey değil ama gerekli imar izinlerinin çıkması ve bütün bu operasyonların belli bir zaman dilimi içerisinde gerçekleşmesini umut ediyoruz mevzuata uygun bir şekilde. Ama yönetim kurulu kararı alındı, SPK başvuruları yapıldı. Gelecek olan cevap çerçevesinde genel kurul toplanacak ve genel kuruldan sonra da aslında bu yola çıktığımız ve atacağımız adımları da adım adım hem yatırımcı sunumlarıyla hem de kamuoyuna eş zamanda duyurmayı planlıyoruz. Tabii baktığınız zaman şu an İzmir Bornova tesisi Batıçim'in faaliyet gösterdiği arazi yaklaşık 700 dönümlük gibi çok büyük bir...
Ne kadarını kullanabileceksiniz o alanın?
Şu an fabrika aslında zaten 150 dönümlük bir arazi üzerine kurulu. Tabii bu proje geliştirme kısmı arazilerin bu anlamda hem imar tarafında hem evet verimliliğine de bağlı.
Elverişliliğine bağlı tabii.
Bununla ilgili mutlaka bir değerleme yapılıyor olacak. Bununla ilgili mutlaka bir çalışma yapılıyor olacak. Ama en azından bizler için o kıymetli başlığı açabildik. Dediğim gibi bundan yaklaşık 3,5 sene önce 220 milyon doların üzerinde bir finansal borçla sahip Batı Anadolu Şirketler Topluluğu yıl sonu itibariyle yaklaşık 122 milyon dolarlık bir banka borcuna kadar düştü. Bu bize tabii fleksibilite verdi.
Tabii. Şimdi bu gayrimenkul projesiyle bunu bir miktar daha aşağı çekeceksiniz aynı zamanda.
Tabii burada muhakkak ki bir fırsat doğuyor olacaktır.
Tabii.
Ama dediğim gibi bunların tamamen şeffaf bir şekilde yönetmek ve şeffaf bir şekilde de hem yatırımcılarımızla hem de tüm paydaşlarımızla paylaşmak istiyoruz.
Evet.
Bu süreci çalışırken de tabii hem yönetim kurulu üyelerimiz, hem icra kurulu üyelerimiz, hem hukuk danışmanlarımız, hem mali danışmanlarımızla beraber uzun çalışma saatleri gerçekleştirdik. Ben bunu çok kıymetli ve değerli buluyorum. Çünkü bu anlamda yapılacak olan tüm bu adımlar sadece operasyonel anlamda bir yalınlaştırma değil, organizasyonu daha iyi bir hale getirme değil, finansal ve mali tabloların iyileştirilmesinden tutun,
Tabii.
faaliyetlerimizin içerisine yeni bir başlığı ekleyerek sektörel çeşitliliği de yaratabilmek adına çok kıymetli, çok değerli. O yüzden hepimiz çok heyecanlıyız. Bütün bu süreçleri
Orada start ne zaman verilecek bu gayrimenkul projesinde?
tabii şu an her şey SPK'ya bağlı. Biz yönetim kurulu kararını aldık.
Evet, tabii. Varsayalım ki SPK yarın getirdi, önünüze koydu. Tamam dedi, başlayın.
Genel kurul toplayacağız.
Evet, tamam.
Genel kurul toplandıktan sonra muhakkak ki bu süreçle ile ilgili olması durumunda olumsuz oy kullanacak olan hissedarların ayrılma hakkı çerçevesinde işte bu süreç değerlendirilecek.
Evet.
Ondan sonra tabii ki ilk amacımız hemen bütün operasyonun, çimento üretim operasyonunun Batı Söke'de konsolide olması. O çünkü daha hızlı ilerleyebilecek bir süreç.
Tabii.
Ünvan değişiklikleri ve işte borsadaki işlem kodlarının değişmesi. Fonun kurulması yine SPK'nın yetkisinde. Devir süreçleri yine baktığımız zaman daha hızlı ilerleyebilir. Asıl tabii en önemli heyecanlı kısım proje geliştirme süreçlerinin başlaması, o imar izinlerinin çıkıyor olmasıyla beraber. Oradaki bir finansçı olarak tabii bunda heyecanlanıyoruz. İlave gelir ve karlılığı bilançomuzda görmek, yatırımcımıza da paylaşmak istiyoruz.
Evet, güzel. Peki son 2 dakikamız, son sorum. Bu projeden sonra yani mesela çimento sektöründe fiyatlandırma nereye doğru gidecek önümüzdeki birkaç yıl içinde? Yani fiyatların nereye doğru gidebileceğini düşünüyorsunuz. Çok hızlı mı artacak? Yoksa Türkiye'de işte konut sektöründe ve altyapı sektöründeki bu duraklama nedeniyle orada da fiyatlar stabil bir seyir izler mi diye.
Bununla ilgili net bir şey söylemem çok zor ama en azından ilk çeyreğe baktığımız zaman iç piyasada canlanma, fiyatlarda da bir artış gerçekleşti. Özellikle ihracat tarafında baktığımız zaman maliyet unsurlarından dolayı bir baskı oluştu. Biz yine gerçi ilk çeyrek içerisinde ihracatımızda değer anlamında da miktar anlamında da bir önceki senenin ilk çeyreğine göre yukarıya çıktık. Tabii burada artık farklılaşma kısımları devreye giriyor olacak. Ben bunu şu anlamda da bakıyorum. Bizim tüm çimentocuların en önemli maliyet kalemlerinin içerisinde enerji tüketimi var.
Tabii.
Bu çerçevede aslında yukarıya ne kadar gideceğizden ziyade maliyetleri ne kadar aşağı çekebileceğiz kısmına odaklanmak belki daha doğru bir cevap veriyor olabilir. Hem bu şekilde karbon salınımını azaltacağız, sürdürülebilirlik karnemizi arttıracağız.
Tabii.
Bunlarla ilgili de Batı Söke'de önemli yeşil yatırımlar yapıyoruz. Hem atık ısı tesisi hem atıktan türetilmiş yakıt tesisi çerçevesinde. Baktığımız zaman yıllık yaklaşık 50 bin tonluk bir kömürün kullanılmaması, maliyetlerde %29'luk bir avantajın elde edilmesiyle beraber karbon salınımında da çok önemli bir tasarruf sağlamayı hedefliyoruz.
Tabii.
O yüzden satıştan ziyade maliyetlerdeyiz şu an.
Güzel. Peki kalkmayın lütfen. Çok teşekkürler. Bağış Güngör'le konuştuk. Batı Anadolu Şirketler Topluluğu CFO'su, Mali İşler Grubu Başkanı. Bildiğiniz gibi Batı Çim ve Sökeçim yeniden bir yapılanmaya gidiyor ve bu yeniden yapılanma çerçevesinde hem cirosal hedeflerini yukarı doğru taşıyacak hem ihracat hedefini yukarıya doğru taşımayı planlıyor. Çok kısa bir ara.